Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere L G K altmış bir ekran değişimi yapacağız. Türkiye'de bir ilk olarak Tufan İletişim olarak sizlere paylaşacağız. Evet, L G K altmış bir iç ekranımız kırık olduğu için bunun değişimi sağlıyoruz. Öncelikle telefonumuzun arka kapağına altmış yetmiş derece ısı uygulayarak arka kapağını şu anda kasasından ayırıyoruz arkadaşlar. Isıyı yapışkanların daha iyi sökülmesi için uyguladık. L G K altmış bir arka kapağı şu anda ayırmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapışkanlar esnemiş. Çok kolay bir şekilde söktük bunu. Kapağı kaldırırken Homeflex'ine dikkat etmeniz gerekir. Zarar vermeden bunu çıkartmanız gerekir arkadaşlar. L G K altmış bir ile ilgili bütün işlemleri sağlamaktayız. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Evet, K altmış bir ekran değişimi yapıyoruz. Lütfen arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir tane telefonu beş yüz elli alıp
Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var.
beş yüzü almadı.
Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Şu anda telefonumuzun vidalarını tek tek söküyoruz.
Öyle kardeşim.
Yok abi. Bir başka
İşte çıkarttı ya.
Başka bir Hakan abi gidiyor benim başka
Borcumuz yok ki. Yemeden hiç Allah. Allah.
Hakan abi sen de.
Ya boş değil.
Fark et.
Hadi görüşürüz.
Para mı istiyorsun?
Yakup onu ekran değişimi bunu nerede? Ekran iade mi getirecek?
He?
Yok ya, sen kapalı gittin.
Ekran değişimi gelsin.
Niye?
Değiş, iade gönder, onu da değiştir.
İnternet kendimiz yapalım. İade gönder. Gittiği zaman getir ekran.
Sonra paket yaparsın.
Hı? Tamam, sana elli tane var. Niye sıraysa benimkini alıyorsun? Sen benimkini alıyorsun. G Vestel telefonun var kasa duracak. İşte anakartta da biraz sorun var da. Kendi telefonu bir açılıyor, bir açılmıyor. Yazılımdan mı acaba? Yazılımdan da olabilir mi?
Şey.
Vestel'de yazı çıkıyor, duruyor.
Son günü bu.
Son günü. Yok, o bugün, yarın, öbürsü günü.
Pazartesi yoktu ya.
Bir sürü işlerim var. İstediğimi götüreceğim. Kanımın testini alacağım.
Evet arkadaşlar, vidalarımızı tek tek çıkarttıktan sonra şu anda işlemlerimiz devam ediyor.
Parçalarını hediye alacağım.
L G K altmış bir vidalarımızı çıkarttık tek tek. Sonra orta kasayı ekrandan ayıracağız. Gördüğünüz gibi işlemlerimiz devam ediyor. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
İşlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kasayı çıkarttıktan sonra anakarttan mutlaka mutlaka batarya akımını kesmeniz gerekir. Bir ekran değişimi veya anakarta müdahale ettiği esnada telefonlarınızın anakartından bataryaları çıkartmanız gerekir. Aksi takdirde telefonda farklı sorunlar oluşabilir. L G K altmış bir bataryası, bataryayı değiştirmek isterseniz bu şekilde bataryanızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İşlemlerimiz devam ediyor. Kırık olan ekranı şu anda çıtasından, çerçevesinden ayıracağız arkadaşlar. K altmış bir ön ekranı çıtasından ayırıyoruz ve yerine yeni bir ekran takacağız arkadaşlar.
Ha ya bak. Şey haram başladı.
Ben bir şey söyleyeceğim. Olabilir mi? Ben bir şey söyleyeceğim. Olabilir mi? Hmm. Kadın ve erkek aynı yaştır. Değil mi? Mesela çalışacak. Erkek yani mesela nasıl evli bir iki yaş, erkek, kadın erkek. Erkek her gün e, şey sokağa çıkacak, işe gidecek, işten gelecek, sonra arkadaşlarıyla birbirleri takılacak, keyfini sürecek, güzel hayat geçirecek, güzel misafir olur, başkalarıyla görecek.
Öncelikle ekranımızı test edeceğiz. Herhangi bir sorun, bir problem var mı yok mu? Ondan sonra yapıştırma işlemlerine geçeceğiz.
Birinci
Evet, L G K altmış bir.
Anladın mı? Sen anlatamadın değil mi? Nasıl bekle de diyeceksin?
Telefonumuzun logosu, L G logosu geldi. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü geldi arkadaşlar. Ekranı öncelikle test edeceğiz. Ondan sonra yapıştıracağız arkadaşlar. Herhangi bir ekran değişimi yaparken yeni alacağınız ürünleri öncelikle test edin. Ondan sonra yapıştırma işlemlerine geçmeniz gerekir arkadaşlar. Aksi takdirde firmalar iade almıyor. Bu da bizim size tavsiyemiz. Telefonumuzun ekranı gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Ekranı söküp yapıştıracağız şimdi arkadaşlar tekrardan.
Daha yeni bakıyorum. Altı kart var. Ne var? Bu ekran takacağız değil mi?
Ekranı takacağımız zemini iyice temizledikten sonra esnek bir yapışkanla ekranın kasasında şu anda yapıştırıyoruz gördüğünüz gibi. İşlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürünle ilgili bütün sorularınızı videomuzun altına sorabilirsiniz. En kısa sürede size dönüş sağlanacaktır.
Evet, L G K altmış bir şu anda ekran değişimi yaptık gördüğünüz gibi. Telefonumuzun parçalarını tek tek topladık. Sorunsuz bir şekilde test ettik arkadaşlar. Neredeyse videomuzun sonuna gelmek üzere. Ekranımızı telefonumuzun çıtasına, kasasına yapıştırdık. Şu anda arka kapağını tekrar home flex'ini burada bağlayıp kapağımızı yapıştıracağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna da geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Tufan İletişim olarak bizleri izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.